Dernekleri Genel Başkanı Seher Şengülü Yılmaz arkadaşımız burada. Türk Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı Cuma Erşe Başkanım burada. Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı Genel Başkanı Ercan Geçmez burada. Türkiye Alevi Dernekler Federasyonu Başkanımız Zeynel Abidin Koç burada. Genel Başkan Yardımcısı arkadaşlarımız Özgül Hanım burada. Özkan abi Avrupa'dan arkadaşımız ve Yol TV'den arkadaşlarımız burada.
Merhaba.
Bu topraklarda dilleri, inançları yok sayılan, inkar edilen iki topluluğun, yani bir halkın ve bir inanç topluluğunun bir buluşmasını sağlamak için bugün buraya geldik. Maraş'tan geldik. Maraş katliamı 19 Aralık 2019 Aralık 26 Aralık 1978'de, yani tam 47 yıl önce sırf Alevi oldukları için Maraş'ta yüzlerce canımız katledildi. Ve 47 yıl geçmesine rağmen bu topraklarda yaşayan diğer katliamlar gibi hesabı verilmedi, yüzleşilmedi. Tıpkı Roboski'de gibi. Yani 14 yıl önce Roboski'de sırf Kürt oldukları için yaşlı, çocuk, genç demeden devletin uçakları tarafından katledildiler. Tek suçları sınırın öte tarafına gidip kendi yaşamını sürdürebilmek için getirdikleri eşyaları kendi evleriyle paylaşmak içindi. Biz Aleviler olarak bugün bu topraklarda hem Dersim, hem Koçgiri, hem Suruç, hem Roboski ve diğer Sivas, Maraş, Çorum gibi tüm katliamların acılarını birlikte paylaşmak için buradayız. Tek bir çaremiz var. Bu katliamlarla yüzleşmeyen, bu katliamları planlayanlar, bu katliamları organize edenlerin adalet önünde hesap vermemelerinin tek bir sebebi var. Bizi ayrıştırdıkça, bizi ayrı ayrı kutuplara ayrıştırdıkça, bizim birlikte mücadele etmemizi zorlaştırdıkça hesap vermiyorlar, yüzleşmiyorlar. O yüzden bizim birlikte mücadele etmeye ihtiyacımız var. El ele vermeye ihtiyacımız var. Acılarımızı birleştirmeye, acılarımızı paylaşmaya ihtiyacımız var. O yüzden bugün Alevi kurumları olarak buradayız. Acınızı paylaşmaya, acınızın acımız olduğunu söylemeye geldik. Tekrar hepinize teşekkür ediyoruz.